Arkadaşlar, beş Ekim Perşembe günü e, iddaa bülteni ile sizlerleyim. Bugün için değerlendirdiğim maç tahminlerimi paylaşacağım. Hem ideal tahminlerimi hem de e, bazı maçlardan yüksek oran e, tekli değerlendirebileceğiniz maç tahminlerimi sizlere paylaşacağım. İçinize sinen maçları seçerek değerlendirebilirsiniz. E, şunun bir açıklamasını yapayım arkadaşlar. E, Telegram kanalım var, Tahmin Dünyası T V. Ee, uzun zamandır vardı zaten. Bir süredir aktif değildim. Şimdi aktive ettim. Günün e, maç öncesi kombin kuponları ve gün içindeki canlı kuponlarımı paylaşıyorum. Tamamen ücretsizdir. İsteyen arkadaşlarımız e, katılabilir. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. E, grubu, Telegram grubumuza katılıp maç, maç öncesi kombin kuponlarımı değerlendirebilirsiniz. Canlıdan e, oynadığım canlı kuponlarımı da paylaşıyorum. Onlar da içinize sindiği takdirde onları da değerlendirebilirsiniz diyorum. Yine üyelerimizin de maç fikirleri oluyor. Kendine ait oluşturduğu kuponları oluyor. O kuponları üzerinde de hep birlikte sohbet edip konuşup e, onları da değerlendiriyoruz. Tamamen bir arkadaş ortamımız var. E, eğer katılmak isteyen arkadaşlarımız açıklama kısmından e, linki tıklayarak katılabilir. Tamamen ücretsiz olduğunu belirtmek istiyorum. Ee, hemen maçlarımıza geçelim. İlk maçım saat on dokuz kırk beşte Beşiktaş ve Lugano karşılaşması. Burada temsilcimiz Beşiktaş maçı kazanacaktır. Ee, üç puanı alacaktır görüşündeyim. Bu karşılaşma için e, ilk tercihim ev sahibi bir buçuk üst bir yirmi yedi oranı var. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Bir diğer tercihim Beşiktaş'ın birinci yarı gol atabilmesi yönünde. Ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst diyorum ben. Onun da oranı bir otuz dört değerli arkadaşlar. E, bu iki tercihi sizlere öneriyorum. İçinize sinen tercih seçerek maç öncesi kombin kuponlarınızı değerlendirebileceğiniz gibi yine bu tercihlerimi e, maçın gidişatına göre canlıdan takip ederek de değerlendirebilirsiniz. Erken gol gelmediği takdirde oranlar artıyor. Güzel, tatmin edici oranlar oluyor. Sizler de biliyorsunuz. Bir diğer maçım Bodo Kulüp ve Kulüp Brugge. Bu da on dokuz kırk beşte başlayacak. Buradaki ilk tercihim deplasman bir buçuk üst yönünde. Onun da oranı bir altmış dokuz. Ee, güzel bir oran. Kulüp Brugge'un en az iki gol atabileceği görüşündeyim ben. Bir diğer tercihim de Kulüp Brugge e, bu iki golden birinci golünü ilk yarı bulabilir görüşündeyim. Deplasman birinci yarı sıfır buçuk üst bir altmış dört orandan bence çok güzel duruyor. Ben kazandıracağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Bu iki tercihin, tercihlerimden içinize sinen tercih seçip maç öncesi kombin kuponlarınızda değerlendirebileceğiniz gibi yine canlıdan da bu karşılaşmayı bu tercihlerden değerlendirebilirsiniz görüşündeyim.
Ee, yüksek oran tercihimi bu karşılaşma için önereceğim sizlere. E, maç sonu iki diyorum. iki yirmi üç orandan Kulüp Brugge maçı kazanacaktır. E, içinize siniyorsa bunu da değerlendirebilirsiniz. Çok güzel oranı var Kulüp Brugge'un ve aynı zamanda bir tık daha oran yükseltmek için maç sonu iki ve bir buçuk üst diyorum. Bunun da oranı iki elli değerli arkadaşlar. Tek maç şeklinde de bu yüksek orandan bu karşılaşmayı içinize sindiği takdirde değerlendirebilirsiniz. Ee, bir diğer maçım Freiburg ve West Ham mücadelesi. Burada gollerden yana kullanmadım ben tercihimi. Yani karşılıklı gol var ve iki buçuk gol üstü olabilir sonuçlardır. Eğer içinize siniyorsa o şekilde değerlendirebilirsiniz. Ancak ben tercihimi kornerlerden yana kullanıyorum. Maç öncesi kombin kuponlarınıza veya canlıda değerlendirebileceğiniz korner tercihim. En az dokuz korner olur görüşündeyim. sekiz buçuk korner üstünü bir otuz dokuzdan sizlere öneriyorum. Yine tek ve e, tek maç ve yüksek orandan değerlendirebileceğiniz iki tercihimi sizlere aktarayım. E, ben birinci yarı beş kornerde kalacağını düşünüyorum. Bu yüzden birinci yarı korner aralığı beş altı diyorum. iki doksan dokuz gibi muazzam bir oranı var değerli arkadaşlar. Tek maç olarak bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz bu orandan. Hani düşük oranlardan üç tane maça bir kombin yapacağınıza bu yüksek oranlardan içinize sineni seçerek değerlendirebilirsiniz diyorum. Bu yüzden yüksek oranı veriyorum. Ya da iki tane yüksek oran kuponu birleştirip altı oranlı, yedi oranlı, beş oranlı, beş buçuk oranlı maç öncesi kombin kuponu da yapabilirsiniz yüksek orandan. E, bence güzel tercihler bunlar. Kazandıracağını düşünüyorum. Ve yine bu karşılaşma için yüksek orana giderek en e, az dokuz, en fazla on bir korner olabileceği görüşündeyim. Beklentim toplam on kornerde kalacaktır. Umarım bizi yanıltmaz. Bunun da oranı iki altmış üç değerli arkadaşlar. E, bu karşılaşmayı bu tercihten de tek maç olarak yine değerlendirebilirsiniz. Freiburg ve West Ham mücadelesine dokuz on bir korner aralığı iki altmış üçten e, ikinci yüksek oran olarak sizlere öneriyorum. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Buraya Cluj ve Sepsi Os maçını koydum ben. E, kombin kuponlarımı alacaktım ancak vazgeçtim, değerlendirmedim. E, gün içinde belki fikrimi değiştirip bir alternatif kupon yaparak değerlendirebilirim. Ya da canlıdan bir takip ederim. Canlıdan da değerlendirebileceğim bir mücadele. Canlıdan muhakkak değerlendiririm erken gol gelmediği takdirde de. E, maç öncesi kombin kuponuna henüz kararsızım. Yani kuponlarımı oluşturdum ancak alternatif bir kupon yaparsam bunu koyacağım. Burada ben e, Cluj maçı kazanabilir evet ama zorlu bir mücadele olacaktır. Belki bir birde de kalabilir. E, Cluj yenilse bile şu an ikinci sırada e, e, alt sıraya düşmüyor. Yani bu hafta düşmüyor. Şurada bakabilirsiniz.
E, yirmi iki puanda Cluj. Eğer yenilse, şu an puan kaybetse bile yine yirmi iki puanda kalarak ikinci sırasını koruyacak. Çünkü on birinci maçını yapıyor. Diğer takımlar on birinci maçlarını yaptılar. Sepsi olsun zaten bir tane maç eksiği var. E, o onuncu maçını yapacak. Burada ben e, Sepsi olsun dokuzuncu sıraya yakıştığını düşünmüyorum. Bu yüzden Cluj'a karşı deplasmanda bir tane gol bulabilir. Deplasman sıfır buçuk üst diyorum ben bu karşılaşmaya. bir kırk altı oranı var. Ben kazandıracağını düşünüyorum değerli arkadaşlar. Ee, eğer sizin de içinize siniyorsa Sepsi Os maçına deplasman sıfır buçuk üst maç öncesi kombin kuponlarınızı değerlendirebilirsiniz. M B S üç açılmış. Ona göre e, paylaştığım maçlardan içinize sinen üç maçı seçip kombinleyebilirsiniz. Ne kadar M B S üç açılsa da bu karşılaşma canlıdan M B S bir olarak verilecek. Yine karşılaşmayı takip edin. E, Sepsi'nin golü erken dakikalarda gelmediği takdirde muazzam bir oran açılacaktır. ikiyi geçecektir. Tek maç olarak deplasmanın bir golünü, yani deplasman sıfır buçuk üstünü canlıdan da değerlendirebilirsiniz. Bu da size canlı tavsiyem olsun diyorum ben. Ee, bir diğer maçım Bayer Leverkusen karşılaşması. Bol gollü geçebileceğini düşündüğüm bir karşılaşma. Ee, bu karşılaşma için tabi ideal tercih vereceğim düşük oranlardan yine ilk tercihim deplasman bir buçuk üst bir yirmi dört oranı var. Ee, M B S yani üç maç birleştirip kombinleyebileceğiniz iki oran iki yirmi beş alabileceğiniz maçlarda deplasman bir buçuk üst kupon oran arttırmak için, kupon tamamlamak için koyabileceğiniz bir mücadele kazandıracaktır. Ee, yine deplasman yani Leverkusen ilk yarıdan bir gol bulur, bulabilecektir. Deplasman birinci yarı sıfır buçuk üstte bir otuz birden ikinci tercihim olacak sizlere. Umarım bizi yanıltmaz ki yanıltacağını düşünmüyorum. Bence günün güvenilir karşılaşmalarından biri. Leverkusen'den ben gollü bir galibiyet bekliyorum. dört bir olur, dört sıfır olur. dört sıfır olmaz. Molde kendi evinde gol bulacaktır ama dört bir olur, üç bir olur. Bu şekilde bol gollü üç buçuk üstlere gidebilecek bir mücadele bekliyorum. Bu yüzden de toplam üç buçuk gol üstünü bir seksen altı orandan değerlendirebilirsiniz diyorum. Şu an arabanın içindeyim arkadaşlar. Bu yüzden ekran görüntüsü hızlı bir şekilde paylaşım yapıyorum. İstanbul'a gideceğim Beşiktaş'ın e, Lugano maçına. E, o yüzden acele acele bu şekilde burada tahminlerimi veriyorum. Kusura bakmayın e, konuşmamda bir aksilik olursa. <clears throat> Diğer maçım Liverpool maçı. Burada Liverpool'a tek tercih vereceğim ben. Yüksek oran vereceğim. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Tek maç olarak da değerlendirebileceğiniz bir karşılaşma olduğunu söylerim. O yüzden de yüksek orana gittim zaten. Başka tercihlere girmedim. Oranlar çok düşük. Burada ben Liverpool'un ilk yarı iki tane gol atabileceği görüşündeyim. Ev sahibi birinci yarı bir buçuk üst diyorum. iki otuz beş orandan. Hani yüksek oranlarda veriyorum ya tek maçlara. Bu da onlar gibi tek olarak değerlendirebileceğiniz bir mücadele. Liverpool'a ev sahibi birinci yarı bir buçuk üst iki otuz beş orandan sizlere öneriyorum değerli arkadaşlar. İçinize siniyorsa bu karşılaşmayı bu tercihten e, değerlendirebilirsiniz diyorum ben. Burada bunu çıkartmamışız. Evet, şimdi oldu. Bir diğer maçım Roma ve Servette mücadelesi. Bu karşılaşmada yine tek tercihten yüksek oran vereceğim. Tek maç olarak değerlendirebileceğiniz bir mücadele. Biraz riskli olabilir ama ben kazandıracağını düşünüyorum. Roma'ya maç sonu bir ve üç buçuk gol üstü diyorum arkadaşlar. iki otuz dört oranı var. Roma'dan en az üç gol bekliyorum ben. Servette de bir gol, golle bir gol atsa üç bir olur. Ya da Roma üç değil dört gol atsa yine maç sonu bir ve üç buçuk gol üstü tercihimiz bize kazandıracaktır. Tek maç olarak maç sonu bir ve üç buçuk gol üstünü değerlendirebilirsiniz. Ee, iki buçuk gol üstü tercihi iki kırklara çıkmış. Burada düşüktü. Toplam iki buçuk gol üstünü de ideal ana kuponlarınızda bu karşılaşma için yer verebilirsiniz. Bence kazandıracaktır değerli arkadaşlar. Umarım bizi yanıltmaz diyorum. Hemen diğer maçıma geçiyorum. Fiorentina karşılaşması. Burada çok gollü bir mücadele beklemiyorum ben. iki sıfır Fiorentina galibiyeti çok tatlı duruyor. Bu yüzden e, bir seksen altı gibi güzel bir orandan Fiorentina'ya iki üç gol aralığı demek istiyorum. İçinize siniyorsa bu karşılaşmayı da kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Bir diğer mücadelemiz Fenerbahçe mücadelesi. Fenerbahçe maçı kazanır. Maç sonu iki bir otuz, bir otuz orandan değerlendirebilirsiniz. Ee, burada bol gollü bir Fenerbahçe galibiyeti bekleniyor olabilir. Ancak ben aksini düşünüyorum. Bu yüzden toplam üç buçuk gol altında sizlere öneriyorum. bir kırk altıdan açılmış Fenerbahçe'den iki sıfır bir galibiyet bekliyorum. Hatta bir sıfırda da kalabilir. Ee, bence üç buçuk gol altı tercihi bize kazandıracaktır. Ee, içinize siniyorsa maç öncesi kuponlarınızda e, üç buçuk gol altını toplam gol üç buçuk altı değerlendirebilirsiniz. Ya da maç sonu iki olarak da bir otuzdan değerlendirebilirsiniz. Bu karşılaşmaya yüksek oran vereceğim. Tek maç olarak değerlendirebileceğiniz maçlardan, tercihlerden biri olacak yine. Maç sonu iki ve üç buçuk gol altını iki on sekiz orandan sizlere öneriyorum değerli arkadaşlar. İçinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Tek maç olarak bu karşılaşmayı maç sonu iki ve üç buçuk gol altını iki on sekiz orandan değerlendirebilirsiniz diyorum. Umarım bizi yanıltmaz. Son maçımız A Z Alkmaar mücadelesi. Burada A Z Alkmaar'dan ben en az iki gol bekliyorum. Oran düştü zaten. Biraz yüksekti. bir otuz sekizlere düşmüş. Bakın bir kırk beşti bu oran. A Z Alkmaar'ın maç geneli doksan dakika boyunca iki gol atmasını sizlere öneriyorum. Ev sahibi bir buçuk üst diyorum. bir otuz sekiz orandan. Bir diğer tercihim ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst diyorum. O da bir kırk yediden bir kırk ikiye düşmüş.
A Z Alkmaar ilk yarı bir gol bulabilir. bir kırk iki orandan da yine maç öncesi kombin kuponlarınıza bu karşılaşmayı ev sahibi birinci yarı sıfır buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. Diğer tercihim de ev gol bir buçuk üst maç geneli. O da bir otuz sekiz. İçinize sinen tercih seçip maç öncesi kombin kuponlarınızda yer verebilirsiniz diyorum. Bugünlük maç tahminlerim bu kadar. Umarım bizi yanıltmaz. Başarılı bir gün geçiririz. Ee, şans bizimle olsun diyorum. Hafta sonu için e, güzel maçlarım, güzel tahminlerim, güzel canlı kuponlarım, güzel maç öncesi kombin kuponlarım olacak. Bunun da altını çizeyim. YouTube kanalımda cumartesi, pazar, pazartesi şeklinde paylaşım yapacağım. Ayrı ayrı video oluşturacağım. Ee, güzel bir gün geçirmek dileğiyle şans bizimle olsun değerli arkadaşlar. Ben artık yola çıkayım yavaş yavaş.